Sus. Ağız dolusu sözlerim var derken, hangi yalan sevda sözlerini süsledin cümlelerinde? İnanmamı bekleme asla. Artık susabildiğin kadar sus. Tek kelime çıkmasın ağzından. Kirletme aşk sözcüklerini. Kirletme. Terk edilmiş virane bir kasabanın sessizliğine bürünmüşüm şimdilerde. Sen yoksun ya. Tek kelime çıkmıyor dudaklarımdan artık. Dilimde gizleniyor sana dair tüm şiirlerim. İçimin sessizliği gökkuşağı gibi. Hangi renkte mutlu olabilirim inan bilmiyorum. Gözyaşlarım alev alev dökülürken pınarlarından, ölüm kapıyı çalmış, ruhum ebedi bir yolculukta, umut mu yok artık. Kilometrelerce uzak, ıssız bir yol ayrımında bıraktın beni, bıraktın beni. Terk edilmiş virane bir kasabanın yol ayrımında bıraktın beni, bıraktın. Sus, sus artık. Susabildiğin kadar sus. Susabildiğin kadar sus. Kirletme aşk sözcüklerini. Kirletme. Susabildiğin kadar sus. Sus.